Merhabalar, Knitting Queen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz abone olarak yorum ve beğenilerle beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Zil simgesini aktif hale getirirseniz kanalıma yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Hem de bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok amaçlı örgü modeli çalışacağım. Elimde bebe yünü ipim var. Yumuşak, anti peeling özellikle bambu bir ip. Kullanacağım tığım 2 milim. Bu markada 2 numara. Ve makasım var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen örgü anlatımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Örgüme zincir çekerek başlıyorum. Hangi alanda çalışacaksanız o boyutta zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Ben kısa bir parça halinde göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir atladım, ilmeğimi doladım. 6. zincir üzerine battım. Bakın 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım. 2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı yere battım. 2 ilmek kapattım. Hepsini tek seferde kapattım. 3 tane trabzan yaptık. Hepsini tek seferde kapattık. 2 zincir ilmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım ve hepsini, bakın tüm ilmeklerimi tek seferde kapattım. Şöyle göstermek istiyorum. 1, 2 zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Son battığım yerden itibaren 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 4. zincire battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Devam ediyorum. Bu şekilde yan yana toplamda 6 tane ikili trabzan öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ikili trabzanımı ördüm. 2 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincir yuvasına battım.
2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. Tığımda 4 tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde kapattım. 2 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Tığıma ilmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. Tekrar ilmek doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. Tığımdaki tüm ilmekleri tek seferde kapatıyorum. 2 zincir, ilmeğimi doladım. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 4. zincirden itibaren yan yana 6 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 zincirimi çektim. Bakın. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunu bakın başlangıçta şöyle su taşı ile başlamıştık. Bununla bitireceğiz. Trabzanlı kısım ile değil. Evet, sıramın sonunu bakın su taşı dediğim kısım ile bitirdim. Burada bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincir yuvasına battım. İkili trabzan ile tamamladım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Zincir boşluğuna, trabzanlar arasındaki zincir boşluğuna battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı yere battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı yere battım. 2 ilmek kapattım. Kalan tüm ilmeklerimi tek seferde kapatıyorum. 2 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. Tığımdaki tüm ilmekleri tek seferde kapattım. 2 zincir, ilmeğimi doladım. Sonraki trabzan üzerinden ikili trabzanımı örmeye başlıyorum. Şuradaki trabzanların hepsinin üzerini örüyoruz. Toplamda 6 tane ikili trabzanımız var. 3, 4, 5 ve 6. Bakın trabzanlar üzerine ördüm. 2 zincirimi çektim, ilmek doladım. Bir sonraki trabzan arasındaki zincir boşluğuna battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı noktaya battım, 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı noktaya battım, 2 ilmek kapattım. Tüm ilmeklerimi tek seferde kapattım. 2 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı noktaya battım, 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı noktaya battım, 2 ilmek kapattım. İlmek doladım, aynı noktaya battım, 2 ilmek kapattım. Tığımdaki tüm ilmekleri tek seferde kapattım. Bir önceki sırada yaptığım işlemin aynısını bu sıram için tekrar etmiş oluyorum. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonunda burada bir zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Sıra sonundaki zincir boşluğuna battım. İkili trabzan ile sıramı tamamlamış oldum. Bir zincirimi çektim, örgümü çevirdim. İlk zincir boşluğuna sık iğne. Bakın. Kapatmış olduğum trabzan tepesine battım, sık iğne. Zincir boşluğuna iki tane sık iğne. Kapatmış olduğum trabzan tepesine bir tane sık iğne. Zincir boşluğuna iki tane sık iğne. Bakın, ilk trabzan tepesine geçiş yaptım. Ona da sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Tığıma 1, 2, 3 kez doladım. 6. trabzan tepesine battım. 2 ilmek kapattım. 2 ilmek kapattım. 2 ilmek kapattım. Bakın son ilmeğime de şu şekilde zincir atarak sabitleme yaptım. Şimdi zincirin altından tığımı geçirdim, ilmek kapattım. Şuradaki ilmeğim ile saymaya başlıyorum. Ana ilmeğimiz değil, diğer ilmek ile 2 tane olmuş oldu. Altından geçirdim zincirin, kapattım 3. Bu şekilde dolduracağım buraya arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmek ile doldurdum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Evet, şimdi geri dönüş yaparak oluşan ilmekleri tunus işi tekniği ile kapatıyoruz. Bakın ikişer ikişer ilmeklerimi kapatıyorum. Sıramın sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Toplamda 10 ilmeğim var. Bir de ana ilmeğim, ikişer ikişer kapattığımızda 10 kez kapatmış oluyoruz. Sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi şurada oluşan kısmı büküyorum. İlk şuradaki altılı trabzan grubundan ilk trabzan tepesine battım ve şu şekilde ilmeğimi sabitlemek için bu şekilde sık iğne ördüm ve devam ediyorum. İlk sık iğnem bu. Bir sonraki trabzan tepesine battım 2, sonrakine battım 3, bir sonrakine battım 4, bir sonrakine 5. Son trabzana da batıyorum. Yine onu da öndeki yapmış olduğum kısım ile sabitleştireceğim. Direkt kapatmıyorum. Şu şekilde tığımı geçirdim. 6. sık iğnemi de oluşturdum. Şöyle örgümün ön yüzünü çevireyim. Başlangıçta ve sondaki kısımdan sabitleme yapıyoruz. Yani 1. ve 6. trabzandan geçiş yaparken sabitleme yaptık örgümüzün düzgün durması için. Devam edelim. Sonraki zincir boşluğuna 2 sık iğne. Kapatmış olduğum trabzan tepesine 1, zincir boşluğuna 2, trabzan tepesine 1, zincir boşluğuna 2. Bir kez daha şu kısmı gösterelim. İlk trabzan tepesine battım, sık iğne. Tığıma 1, 2, 3 kez doladım. 6. trabzan tepesine battım. Şimdi ikişer ikişer ilmek kapatacağım. 2, 2 ve 2. Son ilmeğime bir zincir atıyorum sabit olması için. Bununla birlikte ilmeklerimi saymaya başlıyorum. Ana ilmeğim hariç. Oluşan buradaki trabzanın altından geçiş yaptım. İlmek kapattım. 2. Tekrar geçiş yaptım. İlmek kapattım. 3. Toplamda 10 olana kadar bu işleme devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın burada trabzanımızı yaptık. Double trabzan ve trabzanın altından geçiş yaparak tunus işi tekniği ile tığımıza ilmek çıkarttık 10 tane. Bir de ana ilmeğim var, toplamda 11 tane. Şimdi geri dönüş yapacağım arkadaşlar. İlmeklerimi kapatacağım. İlmekleri kapatırken ikişer ikişer kapatıyoruz. Toplamda 10 aşamada. Bakın ikişer ikişer. Tunus işi tekniği ile ikişer ikişer sıramın sonuna kadar.
Tığımda bir tane ilmek kalacak. İkişer ikişer ilmek kapattığımda bakın. Son iki ilmeğimi de kapattım. Şu şekilde oluştu örgümüz. Şimdi bunu büküyorum. Katlıyorum, yani örgümüzün diğer tarafına katladık. Yine ilk trabzan tepesine battım. Oluşan örgümün son sırasından şu şekilde tığımı geçirdim. Sabitlemek için sık iğnemi örüyorum böylelikle. Bir sonrakine battım trabzan tepesine. Bir sonrakine, bir sonrakine battık. 5. trabzana battık. 6. trabzana batarken tığımı geçirdim. Yine bakın öndeki kısmın düzgün durması için şu şekilde tığımı geçirdim ve 6. sık iğnemi yaptım. Yani trabzanlar üzerine örmüş oldum. Şöyle örgümüzün ön yüzünü çevirmek istiyorum. Başlangıç ve bitişteki yani 1. ve 6. trabzanı yaparken üstteki 3 boyutlu kısmı da buraya sabitlemiş olduk. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıramın sonunda burada zincir boşluğuna bir tane sık iğne yaparak bu sıramı tamamladım. Örgümü çevirdim. 1, 2, 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bakın. İlk boşluğa battım. Yani trabzanlar arasındaki boşluğa battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı boşluğa battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı boşluğa battım. 2 ilmek kapattım. Tığımdaki 4 ilmeği tek seferde kapatıyorum. 2 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmeğimi kapattım. Tığımdaki tüm ilmekleri tek seferde kapatıyorum. Su taşı dediğimiz kısmı bu şekilde örüyoruz. 2 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Buradan 2 tane sık iğne atlayıp üçüncüsüne batıyorum ve saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, ve 6. 6 tane ikili trabzanımı ördüm. 2 zincirimi çektim. İlmek doladım. Sonraki trabzanlar arasındaki boşluğa battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı boşluğa battım. 2 ilmek kapattım. İlmeğimi doladım. Aynı boşluğa battım. 2 ilmek kapattım. Kalan tüm ilmeklerimi kapattım. 2 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. İlmek doladım. Aynı noktaya battım. 2 ilmek kapattım. Hepsini tek seferde kapattım. Bakın bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek. Sıramın sonunda su taşını yaptım. Bir zincirimi çektim. İlmek doladım. Sıramın sonundaki sık iğne tepesine batarak ikili trabzan ile sıramı tamamladım. Örgümü çevirdim. Bir zincirimi çektim. İlk zincir boşluğuna sık iğne. Trabzan tepesine tek seferde kapattığımız trabzanların tepesine sık iğne. Sonraki zincir boşluğuna 2 tane sık iğne. 1 ve 2. Bir sonraki trabzan tepesine tek seferde kapattığımız trabzan tepesine bir tane sık iğne. Bir sonraki zincir boşluğuna 2 tane sık iğne. Bakın. Bir sonraki trabzan tepesine sık iğnemi ördüm. Burada tekrar öndeki şu görüntüyü yakalamak için tığıma 1, 2, 3 kez ilmek doladım. 6. trabzan tepesine battım. 2 ilmek kapattım. 2 ilmek kapattım. 2 ilmek kapattım. Tığımda 2 tane ilmeğim var. Bakın. Son ilmeğime bir zincir atıyorum. Oluşan trabzanın altından tığımı geçirdim. İlmek kapattım. Tığıma şimdi ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Ana ilmeğim hariç saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeğim var. Bir de ana ilmeğim ile 11 tane toplamda. Şimdi geri dönüş yaparak tunus işi tekniği ile kapatıyoruz. İkişer ikişer 10 aşamada. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 aşamada ikişer ikişer ilmek kapattık. Oluşan şu kısmı büküyorum. Yine bu sırama kaldığım yerden devam ediyorum. İlk trabzan üzerine battım. Son ilmeğin içinden de geçiş yapıyorum. Burada ilmekler çıkartmıştık Tunus işi tekniğiyle. Sabitlemek adına bu şekilde yaptım. İlk sık iğnemi ördüm. Bir sonraki trabzana geçiş yaptım. 2, bir sonrakine 3, bir sonrakine 4, bir sonrakine 5. Bu arada şu kısmı büküyorum ki rahat örebilmek için. 6. trabzanıma battım. Yine örgümün bakın en başlangıcındaki kısımdan geçiriyorum şu şekilde sabitlemek adına. 6. trabzanımın üzerine de sık iğnemi ördüm. Devam ediyorum. Sonraki zincir boşluğuna 2 tane sık iğne. Bir sonraki trabzan tepesine bir sık iğne, zincir boşluğuna 2, trabzan tepesine 1, zincir boşluğuna 2. Modelimiz artık kendini tekrar ediyor. Bakın şöyle gösterelim. Şu kısım 3 boyutlu şekilde duracak. Videoyu başa alabilirsiniz ya da ördüğünüz kısma bakabilirsiniz arkadaşlar. İlk iki sırayı aynı çalıştık. Sonraki sırada bir trabzanlı sıra var. Bir de sık iğne ile yaptığımız ve 3 boyutlu şu kısmı koyduğumuz sıradan oluşuyor. Ben de birazcık daha öreyim. Bakalım modelimiz nasıl görünüm kazanacak. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. 3 boyutlu görünüme sahip çok amaçlı tığ işi kolay bir örgü modeli paylaştık. İstediğiniz alanda modeli çalışabilirsiniz. Arka kısmı da bu şekilde. Her renkle model çok şık duruyor. Bir de pembe renk ile ördüm. Onu da göstermek istiyorum. Bu renkte daha güzel durduğunu düşünüyorum. Ben bu renkte daha çok beğendim. Sizler istediğiniz renklerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay dediğim gibi. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma yüklediğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalıma ücretsiz abone olarak yorum ve beğenilerle destek olmayı, aynı zamanda zil simgesini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.